Ders takipçilerinden geri dönüşler diye bir bölüm koyduk. Bu dersle beraber bundan sonraki derslerde olacak inşallah. Geri dönüşler çok oluyor. Geri dönüşlerinizi okuyoruz dostlar. Yani tabii buradan salonda olanlardan geri dönüşler var. Salonda olmayıp dünyanın her tarafından izleyenler var. Ciddi, gerçekten de ciddi bir biçimde takip ediliyor. Bu derslere alınan bu tepkinin sebebi derslerin etkisinden kaynaklanıyor. Onu bilin. Onu bilin. Dolayısıyla bu tepkiler, geri dönüşlerden en azından 5 tanesini seçelim dedik. Sizin önünüze getirelim. Yani okunmuyormuş gibi anlaşılmasın. Bu kadarını yapabildik. Biz özgürlüğümüzü Allah'tan aldık dersindeki bir bölüme şöyle bir tepki vermiş bir izleyicimiz. Mesut Alkan kardeşim. Sizi 1996 yılından beri tanıyorum aslında. Demişlerdi ki İrancı, Şii vesaire. İyi mi? Ben Şiiymişim. Adam Mehdi'nin geleceğini bekliyor. Ben Şii oluyorum. Adamın boynunda cevşen var. Ben Şii oluyorum. Nasıl buluyorsunuz bunları? Çok ilginç değil mi? Evet, ters dönüyor değil mi? Dedim doğru söylüyorlar herhalde. Çünkü diyenler mümin, güvenilir olmalı ya doğrudur o zaman. Gel zaman git zaman o diyenlerin altından başka şeyler çıktı. Esmaül Hüsna derslerinize baktım. Diğer derslerinize de baktım. Dedikleri gibi değilmişsiniz. Bu da beni yaralıyor güzel kardeşim. Onların ağzına niye baktın tamam da? Niye baktın? Şunu söyleyeyim. Dinleri yalandır, imanları iftira. Doğruluğu ispatlanıncaya kadar kural budur. Yalan söylerler. Yalan söylediklerine peşinen inanın. Niye? Yalanı din haline getirip peygamberin ağzına koyan bu insanlar sana bana yalan söylemez mi? Nedir ki o? Evet, bir irfan geleneğine bağlı biri olarak, evet, tasavvuf ehliyim diyor bu arkadaşımız. Dürüstlüğüne bakar mısınız? Ben kişilerin tercihlerinin ne olduğuyla ilgilenmiyorum. Ben sadece vahye göre vahyin mizanında, terazisinde tartıyorum. Siz ister alır, ister almazsınız. Onun için her zaman söylemiştim değil mi? Nesimi'nin derisi diri diri yüzüldü.
Hallaç taşlanarak linç edildi, öldürüldü. Ve benzeri birçok olayı. Bunlar tasavvuf ehli insanlardı. Bunların fikirleriyle benim fikrim tam zıt. Fakat bunların kılına dokunulması cinayettir. Fetvalı cinayettir. Bu ayrı bir şey değil mi? Benim gibi düşünmek zorunda değil insan hakkının savunulması için. İnsana haksızlık yapıldığı zaman benim tam tersim inanıyor, tam tersim düşünüyor olmasının hiçbir önemi yok. Ona yapılan zulmü telin ederim. Eyvallah. Devam edeyim. Bir irfan geleneğine bağlı olarak bazı konularda bazen ipin ucunu kaçırdığınızı düşünsem de, ipin ucunu bazen kaçırıyormuşum. Hakikaten bunu ben de düşünüyorum. Haklı arkadaş. Her zaman tutarlı olamıyoruz. İnsanız. Ben de dersi söyledikten sonra ya şu cümleyi kullanmasaydım diyorum. Ya şunu da koymasaydım diyorum. Siz demiyor musunuz? Hiç hata yapmıyor musunuz? Hata yapmayanı bir göreyim, elini öpeceğim. Eyvallah. Biz de yapıyoruz. Eyvallah. Onun için teşekkür ediyorum kardeşime. Kurumsallaşıp leşleşen tarikat unsurları da buna neden. Bunu da demiş işte. Bunun sebebini de anlıyorum demiş. Arada bize düşen, değen bu taşlara da eyvallah demiş. Zira gerekli bir insansınız ve Allah'tan sizin için afiyet ve sıhhat dilerim. Sizden çok şey öğrendim. İnsafsızca eleştiren ve en babası kitap taşıyan eşek modundakilerden asla öğrenemeyecek şeyler öğrendim sizden. Teşekkür ederim demiş. Ben de size teşekkür ederim güzel kardeşim.